İstikamet nedir? İhdina sıratal mustakim. Ya Rabbi bizleri istikamet üzere mustakim olarak bizlere hidayet et. Bizleri doğru yol ulaştır. Sıradallezine en'amte aleyhim. Peki kimmiş o doğru yolda istikamet üzere olanlar? Senin nimet verdiğin kullar. Kim onlar? Peygamberler. Değil mi? Günahsız olan önder, örnek insanlar. Ya Rabbi bizleri o istikamet üzere olan, o nimet sahibi olan, nimet verdiğin o peygamberlerin yoluna, o istikamete bizleri ulaştır. Gayril mağdubi aleyhim velezzallin. Ya Rabbi sapıtan ve sana inanç konusunda sapıtan Hristiyanların değil, bir de senin dinine karşı, peygamberine karşı harbi ilan eden, böyle yanlış yollara giren ve gazaba uğramış, helak edilmiş olan Yahudilerin yoluna değil. Demek ki namazda istikamet üzere dua edeceğiz. Hem sapıtma konusunda Hristiyanlardan uzak kaldığımızı, bir de Allah'a isyan konusunda helak edilen Yahudilerin o yolundan da uzak kalmamız konusunda Rabbimizden yardım isteyeceğiz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi nimet verdiği peygamberlerin yoluna hidayet olunan, istikamet üzere olan Yahudilerin ve Hristiyanların ve diğer sapık ve sapkın grupların yollarından uzak kalan kullarından eylesin.